Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Geldik Yay burcuna. Bakalım Yay burçları Kasım ayında neler yaşayacak? Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Yoruma başlamadan önce hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın ve benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca burç yorumları yapıyorum. Kanalımın ve Instagram sayfamın açıklamalarını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım. Sevgili yay burçları neler yaşayacak Kasım ayında? Haberler bekliyorsunuz sevgili yaylar. Değnek üçlüsü. Çabuk gelecek haberler bunlar. Uzaklardan geliyor. Bu niyetinizle alakalı, artık niyetinizi ne olduğunu herkes biliyor. İşle alakalı olabilir, ilişkiyle olabilir, kariyerle, eğitimle, sağlıkla ya da yatırımla alakalı haberler bunlar, güzel gelecek. Ve değneklerin beşlisi, ateş burcusunuz ve ateş kartlarıyla açtınız. Kafanız çok karışık niyetinizle alakalı. Ama diyor ki çözebileceğim bir sorun, başkalarının dramlarından uzak dur ve biraz sabırlı ol diyor kendine ve etrafındakilerine karşı. Ve tılsımların ikilisi, belki para sıkıntım var. Belki iş sorunum var. Bir kararsızlık var burada. Ama vereceğin karar çok olumlu olacak diyor.
İkinci bir iş yapmayı düşünebilirsiniz. Bu konuda haber veriyor. Ve değnek prensi, bakın niyetinizle alakalı bir fırsat çıkacak. Bu fırsat da çok çabuk olacak gibi görünüyor. Bu niyetinizle alakalı her neyse artık. Ve burada kılıçların beşlisi var. Ya bunu yaşadınız ya da siz böyle düşünüyorsunuz. Burada aldatılma var, entrikalar var, hilekarlık var, iftiralar var. Ya size yapıldı ya da siz böyle olacağını düşünüyorsunuz. Ama diyor ki bu senin hayrına değil, seni manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşün. Ve başlangıç var. Bu başlangıç yeni bir eğitim olabileceği gibi yeni bir işe de başlangıç olabilir. Tabii ki bir ilişkiye ya da yeni bir kariyere. Ve telefon haberi var. Değneklerin altılısı. Çok sevineceğin haberler var. Bayağı mutlu edecek bir telefon haberi alabilirsin. Ve sorun bitiyor diyor. Kılıçların ası, hayatında bir şeyleri bitireceksin. Başaracaksın. Zafer senin diyor. Kılıç ası, ani bir fikir aklına gelebilir ya da birisi bir şey söyleyebilir. Niyetinle alakalı mutlaka bir bitiş, bir çözüm var. Ve çünkü sevinç var. Kupaların üçlüsü, niyetinle alakalı sevinç yaşıyorsun. Hadi bakalım güzel gelişmeler. Ve kılıçların dokuzlusu, endişelisin, uykusuz, huzursuz geceler, gözyaşları, pişmanlıklar. Ama bunların hiçbiri ne gerek yok diyor. Gereksiz endişe, kaygı taşıyorsun. Bunları meleklerine bırak ve sadece hedefine odaklan. Ve gidiş var burada. Kılıçların yedilisi. Belki olduğun yerden memnun değilsin. Gitmek istiyorsun yaşadığın yerden, belki ilişkiden, belki işinden, belki kariyerinden ya da eğitiminden veyahut da kafanı dinlemek istiyorsun, bir tatil düşünüyorsun, haberler bekliyorsun, haberler gelince yapacaksın. Ve dualar ediyorsun niyetinle alakalı. Aziz kartı çıkmış, ahlaki değerlere fazla tutkunsun. Belki inat çalıştırıyorsun ama dua ediyorsun, duaların duyuluyor, merak etme. Mutlaka karşılığı var, yardım alacaksın. Ne konuda dua ettiysen mutlaka yardım gelecek.
Ve uzun zamandır beklediğim bir iş olabilir. İş değişikliği. Burada kılıçların dörtlüsü diyor ki artık karar verme zamanı. Karar verdiğinde mutlaka olumlu olacak. Ya da biraz dinlen diyor. İkinci bir iş yapmayı düşünüyorsan önce bir mola ver. İhtiyacım var, uykusuz, huzursuz, uykusuz geçirmişsin. Uykuya ihtiyacım var. Bir sağlık sorunu da olabilir. Büyücü kartı, kendine çok güveniyorsun. Ben her şeyi yapabilirim, güvenin sonsuz. Her türlü imkan var elimde diyorsun. Zaten bir fırsat çıkacak ve bu fırsatı da değerlendireceksin. Evet, tılsımların prensi, sürpriz bir fırsat. Bu toprak enerjisinde sağlam bir fırsat. Ya iş, ya kariyer, ya eğitim, ya sağlık. Her neyse, ya da ilişki. Ama sen olumsuz düşünüyorsun. Çünkü kaderin değişiyor. Kaderde değişiklik var. Kader çarkın olumluya dönmüş. Artık gecikmeler son buluyor. Her şey hızlanacak. Mutluluk getirecek bir yön değişikliği diyor. Çünkü yeni bir başlangıç yapıyorsun. Her neyse niyetin. Ve mucizevi bir kapın açılıyor sevgili yay. Yaylar. Mucizevi bir gelir kapısı, bir iş kapısı ya da mucizevi bir bu her neyse niyetin selamet kapısı açılıyor. Yani bu kapı bayağı senin için önemli ve ne diyeyim, cennet kapıları açılıyor. Yani çok çok iyi bir kapı. Ve kafan çok karışık. Kupaların yedilisi. Kafanda bir sürü şey var yapmak istediklerinle alakalı. Ama diyor ki birinde karar kıl ve karar verme zamanı. Niyetinde odaklanırsan mutlaka gerçekleşecek. Belki aklına gelecek bir fikir birden seni başarıya götürüyor. Ve aşıklar kartı. Bakın bekarlar, aşkınızı bulabilirsiniz. Ruh eşiniz çıkabilir karşınıza. Aşıklar kartı bir de karar kartıdır. Belki karar vermeniz gereken bir durumdasınız, bir yol ayrımındasınız ama vereceğiniz karar mutlaka olumlu olacak diyor. Eğer sağlıkta bir sorun varsa mutlaka düzelecek. Ve değnek kraliçesi, bu sizin kartınız. Siz ateş burcusunuz, sabırsız insanlarsınız, tez canlı, her şey hemen olsun istiyorsunuz.
Tuttuğunu koparabilirsin diyor. Niyetinle alakalı bu konuda yardım edecek insanları ikna edebilirsin diyor. Korkuların, endişelerin var geçmişte yaşadığın. Her neyse bu niyetinle alakalı. Tekrar yaşamak istemiyorsun. Sana diyor ki aynı şeyleri bir daha yaşamayacaksın. Bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Ve duaların duyulmuş dedim. Kavga var burada. Tartışmalar, değneklerin yedilisi. Belki rakiplerim var, belki çekemeyenlerim var, kıskananlarım var, yaptığın işte engellemeye çalışanlar var niyetinle alakalı. Ama pes etme diyor çünkü avantajlı bir durumdasın ve kimse sana bir şey yapamıyor. Belki bu yüzden de yorgun düştün. Mücadeleyi bırakma, mutlaka kazanacaksın. İmparator kartı, kendi güvenliğine çok düşkünsün. Hayatında belki istikrar, düzen istiyorsun. Kendi sözün geçsin istiyorsun. Ya iyi bir yerde kariyer yapacaksın, söz sahibi olacaksın yönetici kadrosunda. İlişki içinde sözün geçsin istiyorsun. Ya kendini iş kurup kendini garanti altına almak istiyorsun ve biraz da inat çalıştırıyorsun. Ben her şeyi yapabilirim. Evet, kendi işini açmak isteyenler, kendi iş yerinizi açacaksınız ve büyük başarı görünüyor. Çünkü yükseliş var. Başka bir yerlerde çalışıyorsanız mutlaka terfi görünüyor. Eğitimse çok iyi bir bölüm. İlişki ise mutlaka iyi bir ilişki, söz, nişan, düğün olabilir. Yani durumunuzda, konumunuzda, statünüzde mutlaka yükseliş var. Ve güç kartı var. Bakın güçleniyorsunuz. Maddi manevi güçleneceksiniz. Yapacağınız başlangıçla hayatınız değişiyor. Kafanız çok karışık sevgili yaylar. Bir sorunu çok alıp veriyorsunuz kafanızın içinde. Diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun. Mutlaka bir uzlaşma yolu var. Kendini yiyip bitirme. Karar veremiyorsun. Artık karar verme zamanı diyor ve kupa kralı oturmuş düşünüyorsun niyetinle alakalı. Şu ara fazla duygusalsın. Belki hislerin güçleniyor. Sezgilerin güçleniyor. Bir şeyleri seziyorsun. Karar veremiyorsun ama karar verirsen mutlaka olumlu olacak diyor. Ayağına gelecek fırsat.
Ve burada gözyaşı, keder, üzüntü var. Kayıplar olmuş, maddi manevi kayıpların olmuş. Bu yüzden de kararsızlık yaşıyor olabilirsin. Sana diyor ki geçmişi bırak. Her şerde bir hayır vardır. Dön arkanı bak, henüz kaybetmediklerim var. Yani bir kayıp mı yaşadın? Üzülüyorsun. Ve hızlı bir değişim geliyor hayatına. İsrafil üflüyor ve ölüler diriliyor. Umudunu kestiğin birçok şey tekrar hayatına girebilir. Kazanabilirsin. Bütün sıkıntılarından kurtulma var burada. Bir de spiritüel olarak, yani sezgi olarak sezgilerin çok yükselecek. Öyle bir döneme giriyorsun. Uyanış var. Farkındalığın artıyor. Ve bakalım enerji kartı ne diyor? Ne? Heh. Söyle. Heh. Gel. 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 Ve dünya kartı, uzaklara gidiyorsunuz sevgili yaylar, size dünya kapıları açılıyor. Hadi bakalım niyetinizle alakalı. Gerçekten kaderiniz değişiyor. Ve bakalım Yunus kartımız ne söylüyor? Destekliyor mu? Ve yaşamını basitleştir diyor. Faaliyet akışını dengelemek için evinden ve iş yaşamından dağınıklığı kaldır. Yani kafanın içini de temizle diyor. Evet, gereksiz kaygı çalıştırma sevgili yay. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız sevinirim. Seviniriz. Zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da burç yorumları yapıyorum ayrıca. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Hem Instagram sayfamın hem kanalımın açıklamalarını videoların açıklama bölümüne bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.